Bir portakal oyunu size en fazla ne yapabilir? Hikayenin derinine indikçe bazı şeyleri anlamaya başlayacaksın ve emin ol bu video ile yıllarca saklanan bu internet gizemini tamamen açığa çıkaracağız. Kullanıcıların kişisel bilgilerini çalan, izinsiz bir şekilde tüm telefon rehberini ele geçiren, evlerine gelmekle tehdit eden ve hatta oyuncularının yaşamını tehlikeye atan. Şaka yapmıyorum. Bu saydıklarımın hepsini teoride tek bir oyun yapıyor. Bundan yıllar önce takvimler iki bin on ikiyi gösterdiğinde App Store'da konuşan rahatsız edici portakal adında bir oyun piyasaya sürüldü. Bu aslında tüm hikayenin başlangıç noktasıydı. Charlie Smego ismindeki bir adam bu oyunu indirdi. Ancak bazı şeyler normal değildi. Bir akşam çalıştığı işten çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamadı. Peki asıl sebep gerçekten de Pou tarzında basit bir portakal oyununda o masum gözüken portakalı beslemediği için miydi? Hikayenin perde arkasında birçok gizemli olay var. Deep Web portakal işkenceleri ve ayrıca videonun ilerleyen kısımlarında kendimi riske atıp seninle bir sürümünün kopyasını oynayacağız. Ama unutma, gerçek oyun hala bir kayıp medya. Aslına bakarsan bulunmaması bizim için daha iyi. O halde hazırsan bugünkü konumuz Kayıp Medya Talking Annoying Orange gizemi. Videoya başlamadan önce haftalardır videoyu planladığımı bilmeni istiyorum. Bu sebeple bana destek olman için tek yapman gereken şey hemen aşağıdan beğenmek ve yakınlarındaki abone ol tuşuna parmak basmak. Hepsi bu kadar. Ayrıca abone ol butonu yanında süs olarak koyduğum katıl butonundan kendine şu güzel broşlardan alabilirsin ve ailemize katılabilirsin. Bu arada ciddiyim. Hiç katıl üyem yok. Charlie o gün işten evine dönerken trajik bir kaza geçirmişti. Aracıyla ilerlerken keskin bir dönüşü kaçırıp uçurumdan aşağı düştü. Ama bu hatanın sebebi kendisi değildi elbet. İşin içinde o oyun vardı. Birazdan ona olanları duyduğunda şok olacaksın. Şimdi gel yıllarca milyonlar tarafından konuşulan bu olayın en başına bir gidelim. Aslında bu portakal figürü bazılarınıza tanıdık gelecek, bundan eminim. iki bin dokuz yılında Minnesota'da üniversitede film öğrencisi olan Dane Bow ismindeki bir adam YouTube için tek bir video hazırlamayı düşündü. Asıl amacı sadece videoyu yapıp atmaktı ve tabii ki aklında bu videonun bu kadar büyük bir popülerlik yakalayacağı yoktu. Yaptığı ilk videosu şu anda yayında değil ama Dane'in ilk videosu beklemediği kadar ilgi gördü ve bu ilgi karşısında öylece duramazdı. Belki de burada bir gelecek olduğunun farkındaydı. Diğer birkaç videosunu kendi şahsi kanalına yükledi ve baktı ki işler burada da tıkırında gidiyor. O halde bu animasyonun devamı gelmeliydi. Bu sebeple topladığı takımıyla bir animasyon serisi için hazırlıklar yaptı. Bu seri için yeni ve özel olarak Annoying Orange adında bir kanal açıldı. Bu aslında yıllarca sürecek bir internet serisinin ilk adımıydı. Hatta Hey Apple repliğini kesin bir yerden duymuşsundur.
The apple. What?
Ki bu sesten sonraki video <laughs> oldukça korkutucu.
Bu süreç içinde milyarlarca izlenme ve milyonlarca abone sahibi oldular. Bu popülerlik karşısında elbette her şeyde olduğu gibi başkaları tarafından fikir ve konseptleri kopyalandı. Üzerinden prim elde etmeye çalıştılar.
Hey, Mona Lisa.
Bu süreçte pek çok aynı tarz videolar üretildi. Hatta uygulama mağazalarında bu karakteri kullanan oyunlar bile çıkartıldı. Bunlar arasında araya sızan biri vardı ki, ah, olay işte şimdi burada başlıyor. Size Outfit yedi oyunlarının gizemini anlattığım videodan bildiğiniz üzere, ki izlemediysen bu videodan sonra mutlaka bak, iki bin on iki yıllarında Konuşan Tom gibi oyunlar aşırı popülerdi. Anlayacağınız o zamanlar her şeyin konuşan bir versiyonu yapılıyordu. Konuşan kahvaltı bile vardı. O zamanın trendi de buydu zaten. Aralarından bir oyun vardı ki oyundan fazlasıydı. Uygulama mağazasına sızan bir tür virüslü korsan yazılımdan bahsediyorum. Tabii ki o zamanlar uygulama mağazaları şu anki gibi kendisine yüklenen uygulamaları iyi bir şekilde virüs taramasına sokamıyordu. Ya da manuel olarak incelenmiyordu. Bu sebeple o dönemlerde bu tarz virüslü uygulamaları görmeniz normaldi. iki bin on iki yılında çıkan bu Talking Annoying Orange isimli uygulamaya şimdi gel derinden bir bakalım. Annoying Orange kanalını sevenler olduğu gibi bu karakteri cringe bulanlar ve sempati beslemeyenler de vardı. Yani kısaca ondan nefret eden kesim. Onlar portakala işkence ederler ve bunların videolarını internette yayınlarlardı. Hatta biraz daha ileriye giderek bir site bile açıldı. annoying orange'dan nefret ediyorum nokta com. Bu site bu portakaldan hoşnut olmayanların toplandığı bir form gibi bir yer. Blog sekmesinde biraz aşağı gidersek oyunumuzun internet tarihindeki ilk görselini işte tam buradan görüyoruz. iki bin on iki yirmi iki Nisan'ında Son Soun iki ile paylaşılan bu görselde oyunun ikonunda Annoying Orange'ın rahatsız edici bir şekilde gülüşünü ve arkasından da telefon benzeri bir cisim gözüktüğünü görüyoruz. Ayrıca bu görsel şu açıklamayla paylaşılmış. Bu uygulamanın bir tür virüs olabileceğini düşünüyorum. Portakalımı beslemeyi unuttum ve şimdi tüm rehberimdeki bilgilerim eksik. Nasıl yani? Bu uygulama kullanıcının telefon rehberindeki kişileri mi çalıyor? Daha fazlası var. Uygulamanın nasıl işlediğini sizlere göstermeden önce gelin bu sitenin gizemini çözmeye çalışalım. İlk posta portakalın blenderda suyunun sıkıldığı bir video kesiti var. Bir diğerinde bir manav görseli ve portakallarla dolu. Gönderiyi atan mister Mink yirmi üç bu durumdan oldukça sinirli ve mağazayı sırf bu portakallar olduğu için terk ettiğini söylüyor. Ve yanan bir portakalın görseli yazarını mutlu etmiş gözüküyor. Son olaraksa işlerin kontrolden çıktığını söyleyen bir gönderi var. Hmm.
İşte burada oldukça gizemli bir şey var. Ancak bu sitede Vahşet isminde bir sekme daha var. İşlerin rengi bu linke tıkladıktan sonra epey bir değişiyor. Portakal Vahşeti isimli bu sayfada portakala yapılan işkence görüntülerinin sansürsüz kesitleri yer alıyor. Daha fazla rahatsız olmamanız için burayı hızlı geçiyoruz. Ama iyi yönden bakın, bunlar neticesinde cansız birer portakaldan ibaret. Şimdi bu sitede işimiz bu kadar. Malum oyunumuza geri dönelim. Oyunu incelersek yukarıda ismi yazmakta ve kırmızı dudaklı yeşil gözlü portakalımız olduğunu görüyoruz. Ayrıca arkada bir kanepe ve eski bir televizyon da bulunuyor. Oyuna başladığımızda envanterinizin olduğunu görebilirsiniz. Bir kurabiye, bir oyun ve bir de bıçak ikonumuz var. Bunlardan kurabiyenin ne yaptığını biliyoruz ancak oyun ve bıçağın ne yaptığını bilmiyoruz. Ama bunu tahmin etmek zor değil. Ayrıca portakalımızın ruh halini gösteren bir yazı da mevcut. Ana amacımız onu yaşatmak. Ama olur da oyunu bir haftadan fazla oynamazsanız o ölür. Oyunu açtığınızda senin konuşan portakalın öldü yazısını görüyorsunuz. Ve arkada onun acı dolu çığlığı. İşte şimdi ayvayı yediniz. Oyun size yalandan bir şans veriyor ve tekrar oynayabilmenizi sağlıyor. Ama bu bir yalandan ibaret ki siz bunu bilmiyorsunuz. Ancak bu sefer farklı bir durum var. Oyunu açtığınızda sizden birkaç erişim izni talep ediyor. G P S bilgileriniz, resimleriniz, rehberiniz. Bunlara olur da izin verirseniz ekran birden kararıyor ve portakalla yüz yüze geliyorsunuz. Ardından ekranın tam üstünde kırmızı bir yazıyla Annoying Talking Orange yola çıktı. İşte bu açıkça bir tehdit mesajı. Verdiğiniz konum bilgisi sayesinde oyun bu portakalın sizin yanınıza geleceğini açıkça belirtiyor. Ayrıca televizyonda sizin bir fotoğrafınızı ifşa ediyor. O zamanlar binlerce kişi bu olayı günlerce kabus olarak gördüler. Peki Charlie'nin hikayesini hatırlıyor musunuz? Videonun başında anlatmıştım. O olayda Charlie oyuna bu izinleri verdikten sonra ve mesajı gördükten sonra bunun bir şaka olduğunu varsaydı ve telefonundan evinin konumunu açarak yola çıktı. Ama Portakal çoktan telefonun konum verilerini değiştirmiş ve Charlie'yi normalde dönülmemesi gereken bir yoldan götürmüştü. Ki bu yol bir uçuruma çıkıyordu. Bu yaşananlardan sonra oyun tamamen mağazadan kaldırıldı. İlerleyen zamanlarda başka bir oyun daha çıktı. Bu oyunun ise şu anda herhangi bir zararı olup olmadığı bilinmiyor. Sizin gerçekten sesinizi taklit eden portakala bu sefer işkenceler yapabiliyordunuz. Yumruk atma ve balıkla suratına vurmak gibi. Bu kayıp medya oyunun fan yapımı bir klonu da çıktı. Orijinalinin internette tek bir oynanış videosu var. Ve sanırım şimdi yaşayacaklarımız aynı onunla birebir olacak. Evet dostlar, kayıp oyunumuz Annoying Talking Orange tam olarak işte burada. Bu arada biz ikinci versiyondan bahsediyoruz. İlk versiyonu Yani onu asla oynamazdım zaten. Bana ne soruyor bak. Hoş geldiniz. Bu uygulamayı kullanmak için önce koşulları kabul edin. <laughs> Hayda. Evet gördük. İkonu gördük. Aa işte geldi. Şimdi basıyorum. Aa. <laughs> Yüzüne vurduk. Balıkla şapalap yapalım suratına. Ya Allah kahretsin. Aa, Hey Apple dedirtebiliyoruz. Bakın Hey Apple. Dil çıkartıyor. Ya senin. Bak gülüyor bak. Bıçak. Ha bıçak diyor sadece. Ya ben de bunu doğrayacağız sandım.
You look fruity.
Meyveye benziyorsun diyor. Ulan sen ne? Ben buna ne yapacağım biliyor musunuz dostlar? Balıkla bir şapalap yapacağım. Bir kez daha şap, hala dil çıkar. Ya bir git.
Ne bu abicim?